Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu renkten çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle tığım ve ipimi tanıtarak başlayayım. İpim krem, markası Tunç, Tunus işi çalışacağım. Tığım 3,5 milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek kilit zincir vurarak başlayalım. Yapacağımız model bebek battaniyelerinde, çantalarda, yeleklerde birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Zincir sayımız tekli sayılardan oluşmaktadır. Şöyle pardon, çiftli 16, 18 şeklinde 2, 4, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle ipimi dolayacağım. 13, 14, 15, 16 tane zincir benim için yeterli model anlatabilmek için. Hemen buradan birinci zincir boşluğuma batarak burada ilmek alıyorum. Hemen sıradaki zincir boşluğumun tekli kanadına batarak ilmek topluyorum. Sıradakine tek tek hiçbir zincir boşluğu atlamadan tekli kanatlarına batarak ilmeklerimizi bu şekilde sıra sonuna kadar toplayalım. Evet, ilmeklerimizi sıra sonuna kadar çıkardık. Toplamda 16 tane ilmek çıkardık. Hemen buradan tek şöyle ilmeğimizle beraber çift çift çıkarak bu sıramızı da sıra başına kadar gelelim. Tekrarlıyorum. İpim yarıldı. Evet, ilk sıramız bu şekilde olacak. Hemen buradan bir sefer doluyorum tığıma. Hemen burada birinci, şöyle bakın yakından göstereceğim. Evet, birinci ilmeğimizi önden alıyoruz. Dolamamızla beraber 3. Hemen sıradaki ilmeğimi önden alıyorum ve burada toplamda 4 tane ilmeğimiz oldu. Şuradaki doladığımız ilmeğimizi iki ilmeğimizin başından geçiriyoruz.
Tekrar bir sefer doluyorum. Hemen sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Sıradakine iki tane ilmek düz çıkardım. Ortada doladığımız ilmeğimiz vardı. Onu iki ilmeğimizden geçirerek bu şekilde bir görüntü veriyoruz. Tekrar bir sefer doluyorum. Hemen bir, iki ilmeği önden alıyorum. Şöyle doladığım ilmeğimi iki ilmeğimden geçiriyorum. Tekrar bir sefer doluyorum. Hemen bir, iki ilmek. Doladığımız ilmeğimizi başından geçiriyoruz. Çok gösterişli, çok kolay, yeni başlayanlar bile yapabilir. Bir, hemen iki ilmek çıkardım. Bakın arada doladığımıza şöyle iki ilmeğimizin başından geçiriyoruz. Tekrar bir sefer doluyorum. 1, 2 ilmek. Hemen şuradaki ilmeğin iki tanenin başından geçiriyorum. Tekrar doluyorum. 1, 2. Hemen doladığımı yine aşağıya indiriyorum. Tekrar buradan dolamadan şöyle iki tane ilmeğimden geçerek kenar ilmeği yaptık. Bakın çok güzel, çok çıtı pıtı bir model diyeyim. Hemen buradan yine tek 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 ilmeğimizle beraber çift arkadaşlar çıkarak sıra başına kadar gelelim. Evet, bu şekilde sıramızı bitirdik. Hemen tekrar ipimi doluyorum. Şurada bakın iki ilmeğim var. Yine sırasını hiç bozmadan bir sıradakine iki ilmeğimi aldım. Doladığım ilmeğimi iki ilmeğimin başından geçiriyorum. Bu şekilde. Tekrar bir sefer doluyorum. Hemen bakın burada iki ilmeğimiz var. Önce bir, sonrasında yanındakini iki ilmeğimi aldım ve şuradaki doladığımız ilmeğimizi iki ilmeğimizin başından geçiriyoruz. Tekrar doluyoruz. Hep sıra tekrarı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Hemen bu şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar getirelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Hemen sıra sonunda da iki ilmeğimizden geçerek şöyle iki katlı alarak bu sıramızı da bitirdik. Tekrar şöyle çıkışlarımızda 2 2 şeklinde sıra başına kadar ilerliyor.
Tekrar bakın bir sefer doluyorum. Yine bakın sırası zaten belli. Hemen önce bir, sonra sıradakini iki, doladığım ilmeğimi iki ilmeğimden geçiyorum. Bir sefer doluyorum. Yine bakın sıra 1 ve 2. Doladığım ilmeğimi iki ilmeğimden geçiyorum. Dediğim gibi bundan sonrası sıra tekrarı arkadaşlar. Ben hemen büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok gösterişli, çok kolay, çok beğenebileceğiniz bir model. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.